Kalk ey yiğit uykudan, kalk ki bağrımda nalan, sensiz geçen günlerde dolaştım ben dünlerde, hep mahzun ve kederli, ülkeni terk edeli. Kolunda çepkenin, belinde piştonun, batı yamaçlarına gittin ve bir daha geri dönmedin. Yiğidim görün artık, görün ki çok bunaldık, canlarımız gırtlakta, son kelime dudakta, gülümse milletine, susadık himmetine. Kalmadı hiç gücümüz, bizler bir sürü öksüz, itilip kakılarak, yollarda takılarak, savsaklandık bir zaman, dahasına yok derman. Her gece hayaldesin, sözlerde ve dildesin, bir ömür boyu böyle, bir defada sen söyle, azıcık acı bize, yıkılıp geldik dize.